altı Ekim iki bin yirmi beş. Bugün toplam on iki saat ders çalıştık. Evet. T Y T Biyolojiden bir tane branş deneme çözdük. Ondan sonra T Y T Kimya'dan bir tane branş deneme çözdük. T Y T Fizik'ten bir tane branş deneme çözdük. Bayağı kaliteli denemeler arkadaşlar bunlar. Ondan sonra paragraftan toplam iki tane deneme çözdük. Toplam kırk soru şeklinde arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra T Y T Matematik'te üç tane test çözdük. Tek ve çift sayılar, pozitif, negatif sayılarla ilgili arkadaşlar. Toplam üç tane test çözdüm. Ve T Y T Matematik'te gün dörtü bitirdik. Toplam iki tane video izledim Bıyıklı Matematik'ten. Şöyle size göstereyim. Ondan sonra A Y T Fiziğe gelelim. Bugün A Y T Fizik'ten tork ve dengeyi bitirdik. Şöyle arkadaşlar. Bitirdik. YouTube'dan Fizik Evim kanalından soru çözümü yaptık. Şöyle arkadaşlar size göstereyim. Yani bayağı kaliteli bir soru çözüm videosuydu. Size tavsiye ediyorum. Ondan sonra geometri kitabımızdan bugün üçgenlerle ilgili alan konusunda alan kaydırma ve sinüs alan formülünü işledik. Yani yar-, yarın ya da diğer gün alan biter arkadaşlar. Ondan sonra gelelim A Y T Kimya. Bugün A Y T Kimya adına bayağı kaliteli işler yaptık. Şimdi size göstereyim. Bugün, e, gün üç ve gün dörtü bitirdik. Şöyle. Bayağı çalıştık arkadaşlar. Bugün A Y T Kimya, yani ka-, kafamızı bayağı yorduk. Ondan sonra orbital soru bankamızdan bugün toplam yani bir doksan yüz soru vardır, çözdük. Şöyle size göstereyim. Test. Test kaçtı arkadaşlar? Test beşten başladık. Şöyle size göstereyim. Test beş. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani bayağı kaliteli sorular vardı. A Y T Kimya Orbital Soru Bankası'nı öneriyorum. Yarın A Y T Kimya'dan devam edeceğiz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.